Aşkım. Şu an ben lunch'a gidiyorum arkadaşlar. Burada bir tane lunch satın aldım. Lunch bedavaya aldım. Nasıl bedavaya aldığımı söyleyeyim arkadaşlar. Oh, lunch'tan çıktım arkadaşlar. Vallahi o kadar çok viski shot attım ki ben zaten uçuyorum yani buradan. <laughs> Ho Chi Minh uçmama gerek yok hesabı. Evet. Evet. Woohoo! <laughs> Maç 3-2 öndeyim. Arkada Vietnam müzikleri. Müjdat abiyi birazcık gaza getirdi galiba. Sorabilir miyim? Ben ne zaman emekli olacağım? Aa! <laughs> 1, 2, 3. Masaj!
<laughs> Thank you. Bekle lan, ecelin geliyor, bekle. Bekle, celladın geliyor, bekle.
Aşkım. Thank you for everything.
Bye bye. See you.
Don't cry. Be good girl, okay?
Don't cry anymore. Be good boy.
Don't worry. Bye. Abi alıştık artık bu vedalara be. Bilmem kaçıncı veda. Ama hiç yokum ya. Yani hiç abi, yani hiç sevmiyorum ya. Vedalaşmaktan nefret ediyorum. Çok duygusallıktan nefret ediyorum. Ama oluyorsun yani, duygusal nasıl olmayacaksın ki? 2 ay birlikte vakit geçirdiğin, ya sevgilin, hem arkadaşın, her şeyin yani her şeyi paylaştığın insana görüşürüz diyorsun. Ya zor yani, zor ama alıştık. İnanılmaz olgunluk kazandırdı. İnanılmaz, anlatamam yani. Ya ben askere giderken şaka yapmıyorum. Ne eğlence ne bir şey. Ben çıktım gittim. Çıktım gittim yani. Annem filan uyuyordu. Aldım valizimi gittim. Ya bunun çok daha böyle ya çünkü şu ya nefret ediyorum ya vedalaşmaktan. Duygusal olmaktan. Yok abi. Neyse. Şimdi biz Suvarnabhumi havaalanındayız. Ben Vietnam'a gidiyorum. Ho Chi Minh'e. 2-3 gün Ho Chi Minh'de konaklayacağım. Sonra Nha Trang'a geçeceğim. E diyorsunuz Nha Trang'dan niye gittin, niye gittin, Nha Trang bozuldu mu, niye terk ettin? Ya abi yani bir yerden gitmek orayı bıraktığın anlamına gelmiyor. Oradan gittiğin anlamına gelmiyor. Ruhun orada yani, aklın orada. Gene gidiyorsun. Gene bulunuyorsun. Ya orası benim evim gibi bir yer. Ya Tayland'da evim gibi. Geldim. Şimdi tekrar Nha Trang'a dönüyorum. Nha Trang'da da bir iki ay kalırım, bir iki ay. Vietnam'ı çok özledim. Bak gerçekten özledim. Tayland'daki bulunduğum 2 ay boyunca Aslında Vietnam'ın ne kadar kıymetli, güzel bir ülke olduğunu anladım. Gerçek söylüyorum. Vietnam çok güzel bir yer. Ya kız arkadaşım düşün Taylandlı. Ya onlar tatile Vietnam'a gidiyor. Niye? Ekonomik olarak daha rahat oluyorsun, daha rahat para harcıyorsun. Yani her yerde fiyat politikası sabit. Ya bilmiyorum ya, umarım hani bu seyahatinize herkes Tayland'a geliyor. Umarım Vietnam'ı da eklersiniz. İşte durum vaziyet şimdilik böyle. Çok fazla böyle uçak prosedürü, işte check-in filan videoya dahil etmeyeceğim. Ho Chi Minh'de görüşürüz. Evet arkadaşlar, check-in bitti, pasaport kontrolü bitti, vize kontrolü bitti. İşte kaç gün kalacaksın dediler. Ya dedim ki minimum 15 gün kalacağım. Ya bu kadar hani böyle bu seyahat işlerinde hayatınızda ilk kez böyle hani seyahat edecekseniz kendinize eziyet haline getirmeyin, kasılmayın. Ya her şey o kadar basit ki. Next next. Sadece yürüyorsun abi. Yani 1000 tane tabela var. Şimdi ben eskiden bunun videosunu yapmıştım ama tabii kanalım bu kadar izlenmiyordu. Şu an ben lounge'a gidiyorum arkadaşlar. Burada bir tane lounge satın aldım. Lounge ne oluyor? Havaalanlarına girip sınırsız bir şekilde yiyip içebileceğin bir nokta. Yani bir alan yani. İşte sosyal böyle dinlenebileceğin bir alan. Bunu ben bedavaya aldım. Nasıl bedavaya aldığımı söyleyeyim arkadaşlar. Şu şekilde. Trip'ten 3 tane rezervasyonunuzun olması gerekiyor. Bak otel olabilir, uçak olabilir. Bir tane ücretsiz lounge veriyor arkadaşlar. 10 tane olursa 2 tane veriyor. 2 tane ücretsiz veriyor. Bir yıl içerisinde istediğiniz zaman bunu kullanabiliyorsunuz. Ya mesela şöyle düşünün. Normalde bu lounge'ın fiyatı 850 TL filan. Ama güzel kısmı şu, şimdi diyelim Türkiye'ye buradan uçuşunuz var. Abi lounge'ı bir bağlıyorsun. Giriyorsun. Check-in'den sonra bir 2 saat istirahat ediyorsun, yiyorsun, içiyorsun, takılıyorsun. Sonra hafiften böyle içki de var ha. Kafan da güzel oluyor çıtırdan. Tak biniyorsun gidiyorsun. Şimdi işte lounge'a gidiyorum. Bak lounge böyle bir yer. Biradan, şaraptan, içecekten tut, dondurmadan, viskilerden, işte yemeklerden her şey var. Her şey sınırsız. İstediğin kadar al ye. Bak burada salatalar falan da var. Ben böyle çok video çekmeyeyim. İşimi bitireyim. Orada da göstereceğim bir şeyler. 800 demiştim ya. 800 değil. Tek giriş ücreti sordum. 1800'müş arkadaşlar. Bakın. Şöyle bir tabak yaptım. İşte vegetable'ı, işte tavuğu, pilavı, salata tabağı, tatlı. Bir de viski yaptım kendime. E tabi bunları yedikten sonra ben kalır mıyım bunun altında? Kalmam. Viskiye devam.
Oh, lunch'tan çıktım arkadaşlar. Vallahi o kadar çok viski shot attım ki ben zaten uçuyorum yani buradan. <laughs> Ho Chi Minh uçmama gerek yok hesabı. Şimdi gate'e gidiyoruz. 25 dakika sonra kapı açılacak. Ya arkadaşlar bak, ben bilgi ve tecrübelerimi işte size doğrudan aktarıyorum. Bunlar hep böyle hani bir tasarruf. Bunu unutmayın lütfen. Ve hani bu bir reklam veya işbirliği değil. Trip'e bir üyelik alıp işte otel rezervasyonu bile olur bak. Bir gün, bir gün, bir gün, bir gün 3 tane yapın. Bir tane bedava kazanın. 1800 liralık şeyi bedavaya getiriyorsunuz ya. Havaalanında video çekmeyeceğiz dedik. Gene bir ton video çektik. Çenemizin yayı açıldı gene. Görüşürüz Ho Chi Minh'de. Evet arkadaşlar, günaydınlar. Ho Chi Minh'deyim. Kahvaltı yapmaya geldik. Lanet olsun, şu an saat 2. Yeni uyandık. Abi 5 dakika önce falan uyandık. Saat 2 yani şu an. İşte bir şeyler yiyip birazcık Ho Chi Minh'i gezeriz. Ya, görüntü yapmayın be kardeşim, konuşuyoruz şurada ya. İşte biraz Ho Chi Minh'i gezeceğiz. Ho Chi Minh'i göstereyim size. Burayı göstereyim, hayatı göstereyim. Burası farklı bir yer ya. Acayip bir yer yani. Burası Vietnam gibi değil yani. Burası Vietnam gibi değil. Gece hayatı, buranın gece hayatıyla alakalı konuşayım. Dün zaten birazcık içtik. Bui Vien'deydik. Bui Vien bunların walking sokağı. Yani nasıl anlatayım? Ya Phuket'teki Bangla Road, Pattaya'daki Walking Street, burada da var Walking Street. İşte bütün gece kulüplerinin, kadınların, işte itliğin, uğursuzluğun döndüğü sokak diyebilirim. Biraz onun hakkında konuşayım. İşte şimdi bir kahvaltı yapacağız. Sonra gün başlar. Birazcık ben de ayılırım. Biraz fiyatları da gösteririm size. Kaldığım yeri de gösteririm. Sonra biriyle de buluşacağım. Onu da <laughs> gösteririm. Devam. Evet. Vietnam'a hoş geldiniz. Ey ey ey. Abiler burada durmadan yürümen lazım. Bak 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 bak. Hop hop hop. Bak geçtim karşıya. Herkes bekliyor arkada. Bu Vietnam'ı da bu yeteneğinizi geliştirmeniz gerekiyor. Ne yeteneği? Abi trafikte korkusuz, hiç durmadan yürümen gerekiyor. Şimdi çok böyle duraksayıp yürüdüğün zaman harbi problem, çünkü çarpabilirler, anlayamayabilirler yani sizin trafikte vereceğiniz tepkiyi. Ne yapıyorsun? Alıyorsun, şık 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 yürüyorsun. Onlar sana çalım atıyor. Bunu unutmayın. Eğer trafikte geçerken böyle gideyim mi kalayım mı yaparsanız eyvah, bak eyvah diyorum.
Var ya, kafayı yedim arkadaşlar, mal oldum. Tayland'dan buraya gelince kadın diyor bana işte banh mi yiyeceğim, bunların ekmeği, sandviçi, acı istiyor mu diyor, ninnoi diyorum. Ninnoi az demek Tayca ama. İşte savadikap diyorum. Ya bak bu kadar kültür farkı olmaz ya. O kadar çok kültür karmaşası yaşadım ki. Yani bir Vietnam, bir Tayland, Malezya'sı. Ya Malezya Müslüman ülke, burası çok ayrı dinamikleri olan bir ülke. Tayland ayrı bir ülke. Bu da Türkiye zaten hani başlı başına bambaşka, kendi doğduğum, büyüdüğüm yer. Ha, inanılmaz kültür karmaşası yaşıyorum ya. Ama olsun, problem yok. Şurası Chobintan. Bunların kapalı pazarı. Nha Trang'daki Dam Market gibi düşünün. Bak şu an yeşil ışık yanıyor. Ama bir abiler şu trafiğe bakar mısınız ya? Korna sesleri. 2 ay Tayland'dan sonra burası çok değişik geldi. Evet, şimdi Ho Chi Minh meydanındayız arkadaşlar. Bu figür şehrin ismini aldığı kişi Ho Chi Minh. 1890 yılından 1969 yılına kadar yaşamış. Burası Ho Chi Minh'in merkezi. Ho Chi Minh aslına bakarsanız arkadaşlar çok güzel bir şehir. Ama tek kötü tarafı burada, burası birazcık konfor alanınızı kısıtıyor. Çünkü çok fazla satıcı var. İşte bir ayakkabı işte boyacısı geliyor, bir işte bir şey satıcısı geliyor, bir şey, yani sürekli böyle birileri böyle hani bir şeyler satmaya çalışıyor ve bu durum sizi rahatsız etmeye başlıyor bir süre sonra. Ama Ho Chi Minh gerçekten çok hoş bir şehir. Şurası komple bir meydan. Şu yolun sonu nehre çıkıyor. Gece hayatı olarak da çok güzel bir yer burası. Uygun, ucuz. Bu sebeple bütün turistler zaten buraya akın etmiş. Şu anda Tayland'da da high sezon olduğu için. Bana kalırsa zaten arkadaşlar bu Asya'nın en güzel kadınları gerçekten Vietnamlı kadınlar. Bak Koreliler de güzel. Yani ama Vietnamlı kadınlar gerçekten çok güzel. Yani fizikleri çok güzel, yüz hatları çok güzel, beyazlar, siyah saçlılar. Ha böyle hoş bir böyle bir albenileri var, cool'lar yani, güzel. Harbiden hatunları çok güzel maşallah yani. Valla benim kız arkadaşım da öyle düşünüyor. Gösteriyorum bir tane Vietnamlı kızı, güzel mi diyorum. Diyor çok güzel diyor yani. Harbiden de öyle. Ya ben bir Taylandlı bir kadınla birlikte olsam da benim kız arkadaşım da çok güzel bir kadın. Ama Vietnamlı kadınlar da güzel yani. Bu sebeple benden ayrılmaz inşallah. Vietnamlı <laughs> kızlara güzel dediğim için.
Tayland'da olan her şey burada da var. Ne istiyorsan, yani ne arzuluyorsan, ne hoşuna gidiyorsa. Ya zaten turistin olduğu yerde gece hayatı da oluyor, kadın da oluyor, kız da oluyor, her şey oluyor yani. Tayland'da da zaten hep turizm bölgelerine gidiyoruz. İşte Phuket, Pattaya, Bangkok gibi. Burada da buranın Ho Chi Minh, Ho Chi Minh işte burası en çılgın yeri yani. Hatta size şöyle başımdan geçen bir olayı anlatayım. Normalde bunu hiç anlatmamıştım. Burada yaşadım. Şimdi şöyle etrafı gösterirken size anlatayım. Arkadaşlar böyle gece saat 2 gibi filandı. Böyle bu Vien'de içtik böyle birazcık bira. Şey, birazcık değil mi? 5-6 tane içmiştik. Sonra işte çıktık, hani masaj yaptırmak istiyoruz. Bir tane abi var yanımda. Uğur diye. Buradan da selam olsun Uğur abiye de. Dedi ki masaj yaptıralım. Ama sadece masaj. Bak gerçekten masaj. Abi de gidecekti zaten. Hani dedik masajı yaptıralım. Sonra abi de ben alasma aldık diyeceğim. Arıyoruz. Masaj salonu arıyoruz. İlk bir masaj salonuna girdik. İşte kadın ayağını işte benim üstüme atıyor, böyle yan yana oturuyoruz. Hani kaç para diyorum yani masajla vücuduma masaj yaptıracağım. Ayağını bacağımın üstüne atıyor. Uyandım mevzuyu, dedim ki yok yok dedim ya tamam. Aldım hemen giydim ayakkabıyı çıktım. Sonra bir yere girdik gene aynı böyle. Yani olay ne biliyor musunuz? Buradaki masaj salonunun hepsi arkadaşlar. Bak hepsi söylüyorum. Hepsinde özel muamele var. Yani masaj yok. Masaj yok. Sizin ekstra paranızı alıp işte yani para kazanacaklar yani. Ya hizmet işçiliği. Sonra <clears throat> bir masaj salonuna daha girdik. Gene aynı. Ya diyorum ki ben masaj istiyorum la, yaptıramayacak mıyım? Ayşe bu gece hayatın yani bu Vien'in o sokağın etrafı bu şekilde. Sonra yürüyoruz Uğur abiyle. Harbi masaj salonu arıyoruz. Gece böyle 1, 1:30 gibi filandı yani. 2 gibi bir şeydi. Bir tane kadın come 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 masaj dedi. Biz Uğur abiyle birbirimize baktık. Only masaj dedi ya. Sadece masaj yapacağım. Sonra gidin uyuyun dedi kadın. Tamam mı? Uğur abi tamam. Ya abi yani kadın da hani only masaj dedi sonra gidin uyuyun. Vallahi masaj istiyor. Sonra abi girdik dükkana. Ha bu anlatıyorum. Bundan ders çıkarın kendinize. Hadi ben ucuz yırttım. Yani söylüyorum yani. Sonra arkadaşlar masaj salonundan bir merdiven böyle yukarıya çıkıyorsun. Eğer girdiğiniz masaj salonunda bu merdivenle yukarıya çıkıyorsanız çok büyük sıkıntı. Ya bunu anlarsınız. Zaten hani bunlar genelde masaj salonu olmuyor. Ev gibi oluyor. Yani evin içinden böyle yukarıya çıkıyorsunuz. Hem de böyle bir hani şey böyle demir merdivenler. Ya böyle zaten orada bir kıllandım. Ama şimdi kadının da hani aslında iyi niyetine hani inandım. Çünkü sadece masaj yapacağım. Sonra dedi gidersiniz filan dedi. İyi dedik. Abi biz çıktık yukarı.
İki tane kadın geldi. O işte hani gelin masaj yapacağım diyen kadın, bir tane arkadaşı. Masaj yapıyor. Bir taraftan böyle affedersiniz böyle makara yapıyor, böyle hani bir şeyler yapıyor. Ben diyorum hani ben de gülümsüyorum filan. Abi bak abartısız söylüyorum, 10 dakika geçti. Böyle hani cinsellik üzerinden şakalara dönmeye başladı. İşte böyle dokanıyor. Aa diyor küçük işte bir şey diyor falan fistan. Böyle makara yapıyor yani böyle aklı sıra. Sonra dedi ki istiyor musunuz? Hayır dedik, biz istemiyoruz, masaj için hani geldik. Masaj bitti gidin diyor. Bak 10 dakika geçti, 10 dakika sonra masaj bitti gidin diyor. Yani demek istediğim şimdi olay şu. Ben kadın iyi niyetine inandım. Ben hayatta en sevmediğim şey benim iyi niyetimin suistimal edilmesi. Nefret ederim. Ben de kadına hani şaka yapıyor sanıyorum halen. Hani masaj bitti gidin diyor. Hadi diyor. Bir anda böyle suratı ciddileşti. Gülmeyi bıraktı, masaj bitti gidin diyor. Ben dedim ki nasıl bitti ya dedim. Daha 10 dakika oldu. Bu kadardı diyor masajınız. Bitti. <laughs> Ya aslında elbette yani ortada bir masaj var. Ama masaj da yok yani. Ya 10 dakika böyle makara yaptı yani. Sonra abi ben böyle deliririm yani. Ben böyle haksızlığa uğradım. Abi inerken aşağıya. Tamam, merdivenlerden iniyorum. Sağda baktım bir tane vazo var. Böyle güzel bir vazo. Bir koydum tekmeyi kanka vazoya. Vazo var ya paramparça. Ben gidiyorum, kadın arkamdan bağırmaya başladı. İşte sen ne yapıyorsun gibi. Abi ayakkabıları bir giydim. Topuk. Dayak da yiyebilirdim. Beni dövedebilirlerdi. Ama yapmak istedim. O an oldu yani. O an geldi. Böyle bir anda böyle bir şey oluyor. Tık diye geliyor. Ya arkadaşlar böyle hani geliyorsunuz uzun süreli buralarda kalıyorsunuz ya. Mentaliniz her ilk günkü gibi olmuyor. Ya böyle değişiyorsunuz. Ya burada değişiyorsunuz. Bazı şeyler sizi rahatsız etmeye de başlıyor. Yani o ya şimdi tatil modundan çıkıyorsun. Burada 4 ay 5 ay kaldığın zaman bu tatil olmuyor. Şimdi bir şey oluyor, biri geliyor, bir kahvaltı yapacaksın. Bak şimdi az önce kahvaltı yapıyoruz. Ya o kadar fazla hani bir satıcı var ki burada. Ya biri geliyor ayakkabımı elliyor ya. Ayakkabımı elliyor diyorum bak, ayakkabımı. Ayakkabımı boyamaya çalışıyor. No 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 diyorum ya, istemiyorum diyorum. Thank you diyorum. Biri geliyor yelpazeyi yapıyor. Böyle yapıyor bak yelpazeyi bak. Böyle gözlüğe geliyor bak. Diyorum ki ya istemiyorum kardeşim diyorum ya, istemiyorum. O gidiyor bak, aynı tayfadan başka adamlar. Aynı tayfadan başka adamlar. Yani kahvaltı dahi yapamıyorsun. Yani bu Ho Chi Minh'in en kötü kısmı bu. Ya ben Vietnam'ı çok seviyorum. Bakın Vietnam'ı var ya, yani %60'sa Tayland'ı %40 seviyorum ama bak ben bu kaosun bulunduğu şehirleri sevmiyorum.
Bangkok da öyle. Yani Bangkok'un merkezi o Nana Plaza tarafını sevmiyorum. Ya ben çok daha böyle hani lokal, az turistin bulunduğu yerleri seviyorum. Çünkü öyle yerlerde kendinizi çok daha iyi ifade edebiliyorsunuz. Samimiyet oluyor. Evet. <laughs> Müjdat abiyle birlikteyim, buluştuk. Abicim bir tane
Kardeşim geldi. Buradan da
doğum günün kutlu olsun.
sağ ol kardeşim.
Şimdi seninle bilardo oynamaya gidiyoruz. Sen böyle arkamdan yok işte Gökhan'ı şöyle tıktım, şöyle yaptım. Abi hoşuma gitmeyen cümleler, haberin olsun. Şimdi oynayacağız seninle birlikte. Nasıl gidiyor hayat?
Tamam. Hayat güzel, eğlenceli, keyifli. Ama biraz da yorucu.
Çok gezdin.
Çok gezdim.
Bak bu tur çok gezdin.
Evet.
Nasıl peki yani sarıyor mu? Seyahat etmek sürekli otobüs, uçak, cart, curt.
Aslında yolculuk yormuyor abi. Yani etrafındaki insanlar yoruyor.
Değil mi?
Hani yolculuk değil yoran.
Peki bu senin emekli tayfa ne olacak abi böyle ya? Yani böyle dememin sebebi şu. Ya buraya kadarki gelen kısmı kendileri hallediyorlar ama burada nedense hep böyle bir Türk Türkçe konuşma, bir arkadaş arayışı. Bence çok
Evet.
akıllıca değil ya.
Ya herkes buluşmak istiyor, görüşmek istiyor. Tam onları da anlıyorum bir yandan. Ama hani görüşürsün. İşte merhaba merhaba. Hani vaktin varsa otursun şey yaparsın ama ısrar etmek, ille de görmek istemek veya ayağına çağırmak veya ne bileyim. O biraz yorucu oluyor ya.
Yorucu değil mi?
Yorucu ve sıkıcı oluyor bazen.
Abi normal. Ya şimdi arkadaşlar hani biz şey olduk hani artık. Buranın böyle sembolü gibi olduk ya. Ya biz aslında sembolü falan değiliz arkadaşlar. Biz de tatile geliyoruz, eğlenmeye geliyoruz yani. Ya baktığında değil mi yani işin özü.
Aynen.
Ya çok fazla bizden bir beklentiniz olmasın. Ya biz şey de yapmıyoruz. Ya biz burada yaşıyoruz. Çok keyif aldığımız için yaşıyoruz, takılıyoruz. Ama bu demek değil ki biz sizin her işinizi görebilelim, her işinize koşturabilelim. Değil mi abi?
Yani kesinlikle.
Bu konuda sana çok daha fazla bir baskı var.
Evet. Ya ada bir takipçinin biri şöyle demişti, geldi. Ya dedi ne olur dedi her gelenleri şöyle bir gün dedi etrafı gezdirsen, işte göstersen öğretsen falan. Dedim abi sen ne diyorsun ya? Buraya dedim bir ay içerisinde belki 150 kişi gelecek. Yani öyle bir gün yok ki yani.
Tabii.
Kız arkadaşıma ne zaman vakit ayıracağım? Hani her geleni böyle al bir gün gezdir, dolaştır, sağa sola öğret. Yani <laughs> öyle bir dünya yok yani.
Bir de arkadaşlar size şunu da söyleyeyim. Şimdi ben mesela kız arkadaşlarımı sosyal hayatım böyle çok açık kameraya çekiyor olabilirim. Ama bunun mesela Müjdat abi yapmıyor diye Müjdat abiye işte hani bir hayatı olmadığını düşünmeyin. Müjdat abi bizden çok daha kaliteli yaşıyor. Çok daha hayatı var yani. Katılıyor muyum? Katılıyor musun bu konuda?
Kesinlikle.
Ya
Bende var 40 tane. <laughs>
Bu arada size söyleyeyim, 40 az söylemiş olabilir. 40'tan fazla da olabilir. Ya öyle bir adam bak gerçekten yani çok şey yani. Çok Müjdat abi çok girişimci bir insan. Gerçek söylüyorum ya. Abi burası güzelmiş yalnız ha. Şimdi Müjdat abiyle bilardo oynarken de gösteririm. Bak nasıl yeniyorum, seyredin. Şimdi bu seyredin, askerden gelmiş gibi oynayacağım. 2,5 aydır ayağıma top değmedi bak, top. Gör şimdi nasıl oynuyorum. Çalıştı. Şu an 2-1 öndeyim. Maç karakolda bitecek gibi. Bilmiyorum ama bakalım nasıl bir atış geliyor. Bu kameraya girdiğimde hep bu atışlara yapıyorsun. Niye böyle? Evet, maç 2-2 oldu. Yanlışlıkla kazandı. Niye gülüyorsun?
Yanlışlıkla mı?
Maç 3-2 öndeyim. Arkada Vietnam müzikleri. Müjdat abiyi birazcık gaza getirdi galiba. Çok sert bir atış geliyor. Zam beyaz mesela içeride. <laughs> 3-3 oldu. Karakolda biter. Karakolda biter.
Easy.
4-4.
Yoldan geldi, ağlamasın.
Evet abiler, yani bilardo'da Müjdat abiyi yendiğime göre dışarı çıkmaya bekledim. Konuşamadım içeride. Çok fazla müzik vardı. Hiç öyle bedava gülme ya, ben şu an var ya, çenem var ya bir açıldı benim şu an. Mahvettim yani, mahvedeceğim seni. 5-4. <laughs> Şimdi ben geldim dün. Yok Müjdat abi beni şöyle tokatlıyor. Yok şöyle oluyor. Yok bu adam bu işin profesörü. Sen daha Gökhan'la oynamadın. Bak sen daha Gökhan'la oynamadın bak. Sen daha Gökhan'la oynamadın. <laughs> Kapak fotoğrafı. <laughs>
Sen abine niye doğum günü hediyesi almadın?
Abi ben sana zaten bir doğum günü hediyesiyim. Benim kadar neşeli, enerjik.
O ayrı. O ayrı ama artık ben nefes alan doğum günü hediyesi istemiyorum. Hani eskiden derlerdi ya.
Ha bir kadın da istemiyorsun o zaman.
Ya hayır, nefes alsın yeter falan.
He.
Yok abi, nefes nefes almasın. Tamam, çok masraflı oluyor. Abi manitacılık falan ne böyle ya? Çok para gidiyor abi.
Abi ben sana bak bir şey diyeyim mi abi? Bence hayatta manitacılığın bedeli var. Bence para ödemek gerekiyor zaten manitacılık için. Ama ve lakin bence ya, hani yaş biraz arttığında sanki daha fazla harcanıyor gibi. Ne diyorsun bu konu hakkında?
Vallahi bilmiyorum, adaya gittim. Bir hafta 600 dolar.
100 dolar verir misin desek dersin yok.
<laughs>
<laughs> Yok. Ama bir şey değil mi? Vietnamlı kadınlar çok güzel değil mi?
Güzeller.
Ya çok iyi ırk. Çok iyi ırk bence.
Evet, mix bir ırk, tamam mı? Çinli desen Çinliye benziyor. Koreli desen hani benziyorlar.
Bence benziyor.
Japon desen göz yapısı olarak benzemiyorlar ama hani burun ve beyaz ten vesaire falan Japonlara benziyorlar. Yani beyaz Malaylara falan, Malezyalılara desen ki orada da Çin ırkı karışık zaten. Malezyalılara benziyorlar. Ne bileyim Taylandlıların beyazlarına benziyorlar. Yani bu coğrafyadaki aslında bütün yakın komşu şeylere de benziyorlar yani.
Çok acayip değil mi abi?
Çok acayip yani. Hepsinin karışımı var. Hani çok karışık bir ırk gibi aslında hani.
Peki çok gezdin, çok gördün. Sen favorin yani tipin kadın olarak neresi abi? Yani Vietnam mı?
Ya güzellik olarak Vietnam.
Vietnam değil mi?
Bak güzellik olarak. Ama başka konuşamadığımız detaylara girdiğin zaman değil.
Evet. Abi YouTube'da da her şeyi anlatamayız yahu. Arkadaşlar valla video bu kadar. Teşekkür ederim. Yani izlediğiniz için, destek olduğunuz için. Şimdi biz biraz Müjdat abiyle takılalım. Yani muhabbet edelim, gezelim, tozalım.
Hasret giderelim.
Hasret giderelim. Çünkü sonra bir daha ne zaman karşılaşırız bilmiyorum. Ve ben size şöyle de bir şey söyleyeyim. Şimdi ben 5-4 yendim ya. Müjdat abi beni takip eder. Ya ben dünyanın bir ucuna da gitsem <laughs>
Ben rövanş almadan bırakmam.
rövanş için gelecek. Valla şimdi ben Vietnamlar güzel dediğim için beni karım boşamaz inşallah. Yani öyle de bir durum var. Ama ben dedim ya ona da dedim. O da ne diyor biliyor musun? Vietnamlı kadınlar gerçekten güzel diyor.
Kesinlikle güzeller.
Harbi güzeller. Ya Allah sahibine bağışlasın Vietnamlı kızlarımızı da.
<laughs>
<laughs> Görüşürüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Bir şey söylemek ister misin?
Abi like atmayı, abone olmayı, bir küçük de olsa bir yorum bırakmayı ama nokta emoji falan, hani nokta falan koymayın, spam'a düşüyor. Emoji olur, ne bileyim el işareti olur. Ufak bir şeyler yazmayı, işte beğendiyseniz paylaşmayı, eşinizle dostunuzla ne bileyim paylaşmayı unutmayın.
Peki bir şey sorabilir miyim? Ben ne zaman emekli olacağım?
Aa! <laughs>